Derviş Muhammed İmkenegi rahmetullahi aleyh. Vefatı bin beş yüz altmış iki. Muhammed Zahid Hazretlerinin kız kardeşinin oğlu olan Derviş Muhammed rahmetullahi aleyh, Şehri Sebz'in İmkene köyündendir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın neslindendir. Dayısı Muhammed Zahid Hazretlerinin sohbet ve hizmetinde bulunarak tasavvuf yolunda ilerlemiş ve kendisine hilafet verilmiştir. Derviş Muhammed rahmetullahi aleyh, manevi halini gizlemek maksadıyla uzun müddet köylerde talebelere Kur'an-ı Kerim talim edip, dini bilgiler vermekle meşgul oldu. Gayet sade ve mütevazı bir hayat yaşadı. İnsanlar seneler sonra Kübrevi halifelerinden Nureddin Muhammed Hafi'nin işaretiyle onun büyük bir hak dostu olduğunu fark ettiler. Bundan sonra halkın Derviş Muhammed Hazretlerine alakası giderek arttı, etrafında sohbet halkaları teşekkül etmeye başladı. Derviş Muhammed rahmetullahi aleyh, ziraatle meşgul olup geçimini el emeğiyle temin ederdi. Her zaman takva ve azimetle amel etmeye itina gösterirdi. Medrese ilimlerine vakıf olduğu ve bilhassa hadis dersleri verdiği kaydedilen Derviş Muhammed rahmetullahi aleyh, tasavvufun derin meselelerine dair bir risale de telif etmiştir. Talebelerine ve kendisinden nasihat isteyenlere bid'atlerden kaçınarak sünnet-i seniyyeye uygun bir hayat yaşamalarını tavsiye ederdi. İnsanların tasavvufi edeplere riayet etmelerini isterdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine sımsıkı sarılan mürşid-i kamillerin irşadına gönül vererek, manevi terbiyelerine girmenin çok mühim olduğunu söylerdi. Zira hakiki mürşid-i kamillerin telkin ettikleri manevi terbiye usulleri ve edepler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tezkiye vazifesinin zaman ve mekanlara yayılmış tatbikatından başka bir şey değildir. Derviş Muhammed rahmetullahi aleyh, Hicri dokuz yüz yetmiş senesinin Muharrem ayında vefat edip, İmkene'nin kuzeyindeki Esfiraz köyüne defnedildi. Bugün burası Özbekistan'ın Kaşka Derya bölgesinde bulunan Kitap nahiyesinde yer almaktadır.